Forex'in doğru adresi F X T C R'ye hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde gündemdeki gelişmelere bakacak olursak, geçtiğimiz cuma günü açıklanan verilere göre Türkiye'nin dış ticaret açığı beklentilerin üzerinde gelerek Nisan ayında geçen yılın aynı ayına göre yüzde elli bir nokta bir artarak altı milyar altı yüz kırk üç milyon dolardan on milyar üç yüz dört milyon dolara çıktı. Uluslararası Finans Kongresi iki bin on üç toplantısı öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Başçı, eğer ilave bir tedbir almak gerekirse önümüzdeki hafta döviz piyasasındaki yükselen tansiyonu düşürmek için ilave tedbirler, ilave tedbirler de alabiliriz dedi. A B D tarafında ise tüketici harcamaları Nisan ayında gelirlerdeki durgunlukla birlikte beklenmedik bir şekilde düştü. Bu veri A B D ekonomisinin en büyük parçası olan harcamaların ikinci çeyreğin başında gevşek bir zeminde olduğunu işaret etti. Avrupa tarafında ise artış göstermesi beklenen Almanya aylık perakende satışlar verisi aksine azalarak yüzde eksi sıfır nokta dört olarak gerçekleşti. Euro bölgesinde işsizlik oranı doksan beş bin artarak Nisan ayında rekor seviyeye yükseldi. Euro bölgesi işsizlik oranı resesyonun gittikçe daha da derinleşmesiyle birlikte Nisan ayında rekor seviyeye yükselirken ekonomik toparlanmayı hızlandırmak için bölge liderleri ve Avrupa Merkez Bankası yetkililerinin üzerindeki baskıyı da arttırdı. Son olarak akşam saatlerinde A B D tarafında açıklanan Michigan tüketici güveni verisi beklentilerin üzerinde gelerek yükseliş kaydetti ve seksen dört nokta beş olarak gerçekleşti. Bugün takip edilmesi gereken önemli verilerimiz: saat onda Türkiye Yıllık Tüketici Fiyat Endeksi verisi, saat on kırk üçte İtalya Üretim P M I verisi, saat on kırk sekizde Fransız P M I verisi, saat on elli üçte Almanya İmalat P M I verisi, saat on elli sekizde Avrupa İmalat P M I verisi, saat on bir yirmi sekizde İngiltere İmalat P M I verisi ve son olarak saat on yedide A B D I S M İmalat Endeksi verisi açıklanacak. Gelelim Euro dolar analizimize. Euro dolar grafiğine baktığımızda paritenin an itibariyle bir otuz on beş seviyesinden işlem gördüğünü ve bir otuz altmış bir otuz bandında hareket ettiğini görmekteyiz. bir otuz altmış direncinin yukarı yönlü kırılması halinde bir sonraki direnç seviyesi olarak bir otuz bir, bir otuz desteğinin aşağı yönlü kırılması halinde ise bir sonraki destek seviyesi olarak bir yirmi dokuz kırk dokuz seviyesi ortaya çıkıyor. Değerli yatırımcılarımız, güne başlarken sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka f x t c r nokta com adresimizi ziyaret edin. Hoşça kalın.